PowerPoint'te slaytımızın arka planına hazır temalar nasıl uygulanır? Şimdi bunu öğreneceğiz. Önce 4 tane slayt oluşturalım. Slaytlarımızı oluşturduk. Şimdi temalarımızı uygulamak için tasarım menüsünü açıyoruz. Evet, şuradan listeyi açtığımızda bakın hazır temalarımıza buradan ulaşabiliriz. Örneğin birinin üzerine geldiğinizde ön izleme olarak slaytta bunları görebilirsiniz. Şu şekilde bakın. Önce bir göz atalım. Neler varmış. Diyelim burada bir tanesini beğendiniz. Üzerinde beklediğimde bakın yüzeyler isminde bir temayı beğendim ve bir kere tıkladım. 4 tane slaytıma da otomatik olarak bu tema uygulandı. Şimdi diyelim siz temayı beğendiniz ama renklerini beğenmediniz. Hemen bir yan tarafa geçip bakın buradan renklerini değiştirebilirsiniz. İşte mavi, pembe, yeşil şeklinde farklı renklerimiz mevcut. Eğer ki yine bu renkleri beğenmediyseniz yine buradan listeyi açıp renkler kısmına girip daha da farklı renklere ulaşabilirsiniz. Burada tercih tamamen sizin. Şimdi aynı zamanda şu listeyi açtığımızda şurayı açalım. Yazı tiplerini açıyoruz. Diyelim 10 tane slaytınız var. 10 tane slaytınızdaki tüm yazıların tipini buradan otomatik olarak değiştirebilirsiniz. Yine güzel ve kolay özelliklerden bir tanesi de budur. Aklımızda bulunsun. Efektler, slaytınızın içinde bir resim, şekil varsa buradan onların efektlerini değiştiriyorsunuz. Ama buraya çok kullanmanızı tavsiye etmem. Yani resimleriniz, şekilleriniz değişecektir. Belki hoşunuza da gitmeyebilir. O yüzden bunları tek tek yapmakta sayfa içinde daha iyi olacaktır. Şimdi şöyle bir şey var. Diyelim siz bu şablonu, yani temayı beğendiniz. Ama her slaytta, yani her sayfada farklı bir renk olmasını istiyorsunuz. Yani cıvıl cıvıl, rengarenk bir slayt yapmak istiyorsunuz. Şimdi bakın birincide diyelim yeşil olsun. İkincide mavi istiyorsanız mavinin üzerine geliyoruz. Farenin sağ tuşuna basıp seçili slaytlara uygula diyoruz. İkincisi mavi oldu. Üçüncüye geldik. Sağ tuşa basıp seçili slaytlara uygula dedik. Bakın pembe yaptık. Dördüncüye geldik. Hadi onu da farklı renk yapalım. Daha da farklı. Renklere geldik. Şöyle geziniyorum bakın.
Şöyle cıvıl cıvıl renkli olsun. Şu olsun. Sağ tuşa basıp yine aynı şekilde seçili slaytlara uygula diyoruz. Bakın görmüş olduğunuz üzere rengarenk bir slayt yapabilirsiniz. Hatta biraz daha özelleştirebiliriz. Örneğin şimdi siz bu temayı beğendiniz. Yeşil renkleri hoşunuza gittiniz ama ortadaki beyaz rengi değiştirmek istiyorsunuz. Bu da mümkün. Arka planı biçimlendire giriyoruz. Düz dolgudan buradan beyaz rengi işte yeşilin en açık tonunu seçebilirsiniz. Burada tercih sizin. Tıkladığınız zaman bakın sadece birinci slayt için bunu yapar. Bu yeşil tonu yapabiliriz. İşte aynısını mavi için de yapabilirsiniz. Tıkladınız. Buradan mavinin en açık tonunu seçebilirsiniz. Pembede de aynı şekilde. Bakın kendisi zaten tema renklerini otomatik buraya getiriyor. Temaların güzel tarafı budur. Genelde birçok şey hazırdır. Bize hazır gelir. Bunun gibi bakın istediğiniz gibi tercih yapabilirsiniz. Görmüş olduğunuz üzere rengarenk slaytlar yapmış olduk. Bunu çarpıdan kapatıyoruz. Çalışma alanımız genişlesin. İşte temaları uygulamak bu şekilde. Eğer ki temadan vazgeçmek istiyorsanız, hani ilk haline geri getirmek isterseniz de yine burayı açıyoruz. Birinci sıradaki olan temamız boş temadır. Sağ tuştan tüm slaytlara uygula dersek bu şekilde arkasını mavi yapmıştık bakın. İsterseniz buradan da hemen onu beyaz olarak düzeltelim ve tümüne uygula dediğimizde hepsini yine beyaz hale getirebiliriz. Herhangi bir şey yanlış yaptınız. Buradan da tekrar geriye alabilirsiniz. Şöyle ilk renkli haline geri getirelim. İşte PowerPoint'te slaytların arka planına hazır temalardan uygulamak bu kadar basit ve bakın görselliği de bir o kadar da arttırıyor. İnşallah faydalı olmuştur. Bir başka slaytımızda tekrar görüşmek ümidiyle sağlıcakla kalın efendim.